Hepinize merhabalar arkadaşlar. Esmerim Oyalar 52 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlere güzel bir model anlatımı yapacağım. Ağır ve gösterişli bir model. Yazmamız cenk yazma. Üzerinde gördüğünüz gibi çok tatlı renkleri var. Üzerindeki renklerimizden iplerimiz mevcut. Şu şekilde. Hepsi de altın başağın ipleri. Polyester ip kullanacağım. Modelimiz kirpik dağlardan oluşuyor. Şu şekilde kirpik dağlar ve arasında modelimiz olacak. Videomun anlatımına başlamadan önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Abone ol butonu üzerindeki zili aktifleştirerek tüm video bildirimlerimden haberdar olabilirsiniz. Videomu izliyorsanız mutlaka like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Sonuçta burada bir zaman ve emek harcıyoruz. Beğeni, like atarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bana destek olmuş olursanız. Ayrıca @esmerimoyalar52 Instagram hesabından da takip ederseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi modelimizin anlatımına başlayacağız. Şöyle biraz daha kameramı aktifleştireyim. Öncelikle yazmamızın zürafasına gidiyoruz. Köşelerden ben çiçek olarak başlıyorum. Şu şekilde olacak örneğimiz zaten. Şöyle bir örnek olacak. Dağlarımızın arasında şu şekilde kirpik dağlar yapacağız ve arasında 22 tane zürafa bırakacağız. Şimdi ben kirpik dağımın modelini anlatımını yapacağım ve arada 22 tane zürafa bıraktım arkadaşlar. Şu iki tane kirpik dağın arası 22 tane zürafa olacak. Şuraya şimdi 23.'den itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23. Dağın üzerine kirpiğimize başlıyoruz. Kirpik dağımızın modelini, zürafamızın üzerine. Şu şekilde yaptığımız yuvadan geri dönüyoruz. Üzerine iki tane kirpik yapacağız. Kirpiklerimizin boylarını eşit yapmaya gayret edeceğiz. Şu şekilde. Ne çok kısa olsun kirpiklerimiz ne de çok uzun olsun arkadaşlar. Zaten yaptıkça onu siz ayarlayacaksınız. Arada iki tane Zürafa bırakacağız. Şu şekilde üçüncü zürafamızın üzerine tekrar geri dönüp diğer kirpiklerimizin üzerine geçeceğiz. Şuradan geri döndük. Yaptığımız iki tane kirpiğin sağ taraftakinin üzerine geçiyoruz ve ipimizi çekerken şu şekilde tam ortalayarak, şöyle ortalayarak çekiyoruz. Buraya iki tane kirpik yapıyoruz. Yine tekrar düğümlerimizi sıkıca atıyoruz. Sonra tekrar aşağıya iniyoruz. Aşağıya iniyoruz. Şu şekilde yapıyoruz. Tekrar yanına bir kirpik. Örneğimiz bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Yine aşağıya iniyoruz ve bir tane zürafa yapıyoruz. Yani iki tane zürafa arası boşluk olmuş oluyor. Üçüncüden tekrar geri dönerek şu şekilde geri dönüyoruz. Şuradaki kirpiğimizi, yani sağımızdaki en sağdaki kirpiğe batıyoruz. Ortalamaya çalışıyoruz. Şu şekilde ipimizi çekerken tekrar diğer kirpiğimizin sağ tarafındaki kirpiğe, iki tane kirpiğin sağdakine batıyoruz. Yine şöyle ortalayarak ipimizi yukarı çekiyoruz. Buraya tekrar iki tane kirpik yapıyoruz. Düğümlerimizi yine tekrar sıkıca atarak örneğimizin bozulmasını önlüyoruz ve aşağıya iniyoruz buradan. Bakın. Buraya tekrar bir tane kirpiğimizi yapıyoruz. Tekrar aşağıya iniyoruz. Hem yapımız zevkli bir dağ modeli, kirpik dağlar. Şu şekilde ışık yansıdığı için kameramı ayarlayamadım bir türlü.
Şöyle kirpik dağları yaparken önemli olan kirpiklerimizin boyları eşit olacak ve ipimizi bu sağdaki kirpiklere bandırdığımız zaman tam ortalayarak çekmeye çalışacağız. Yine son dağımızın son ayağını başlıyoruz. İki tane zürafa bırakıyoruz. Üçüncüden geri dönüyoruz. Ve buradan en sağdaki kirpiklere yine batırarak gidiyoruz ve ipimizi ortalayarak çekiyoruz. Aynı şekilde burada da şöyle elimizle ortalayarak yukarıya doğru ipimizi çekiyoruz ve en tepedeki kirpiğimize geliyoruz ve buralara kirpiklerimizi yaparak aşağıya ineceğiz. Tekrar aşağıya iniyoruz. Aşağıya inerken de ipimizi yani geliş sırasına göre böyle çok sıkmadan düğümlerimizi attığımız zaman, yani şöyle aşağıya iniyoruz ya şu şekilde. Şuradan yapıyoruz. Zaten ipin burada kendisi bir model oluşturuyor. Burayı çok gevşek bırakmamalıyız. Çok dar da bırakmamalıyız. Yoksa dağımız toplar. Burada düğümlerimizi çok sık atacağız. Kirpiklerimizi de eşit yapmaya çalışacağız. Önemli olan bu. Dağımızın düzgün olmasını istiyorsak. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle elimin üzerinde göstereyim. Dağımızı bitirdik. Buradan zürafaların üzerine geçerek örneğimizi tamamlayacağız. Ben yazmamı bitirdim zaten, yine size anlatımını yapacağım yer kadar yapmamıştım. Orayı tamamlayacağız sizlerle beraber. Bu yazmalara çok yakışan bir model. Severek de yapacaksınızdır eminim. Koyu renk çemberleri de, ondan sonra açık renklerde, yani zaten renklerini oturtturduğunuz zaman Her türlü yazmaya yakışacak bir model. Ağır model istiyorsanız bu modeli yapmayı mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Bu şekilde burayı devam ediyoruz işte arkadaşlar. Şöyle. Şimdi iki kirpik arasına çiçeğimizi oluşturacağımız yeşilimizi yapacağız. Yeşilimiz için ipimizi alıyoruz hemen. Şöyle iki daha kirpik daha arasına 22 tane zürafa bırakmıştık. Burada tam ortada 20'den sonra 21 ve 22'nin üzerine bir yuva oluşturacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pardon 11 ve 12'nin toplamı 22 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şurada 11. zürafanın içinden ipimi geçirerek burada içerisine 8 tane kirpik yapacağım şekilde bir yuva oluşturacağız. Şöyle bu yuvamız çok büyük olmamalı. 8 tane kirpik için yeterli. Bu tarafta geliyoruz ve tekrar geri dönerek şurada iki katlı bir yuva oluşturmuş olduk. Ve üzerine 8 tane eşit boyutlarda kirpik yapacağız. Ve bunların üzerine 4 tane badem olacak arkadaşlar. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son zürafamızı da 8 tane kirpik yaptık. Ve şuradan başladığımız zürafanın içinden geçerek düğümümüzü atıyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi buranın üzerine iki kirpik üzerine bir badem oluşturacak şekilde örneğimizi yapacağız. Sıradaki ipimiz mavi ip. Şu şekilde olacak arkadaşlar. İpimizi elimize alıyoruz.
Şöyle altına gidelim de örnek gözüksün. Şurada iki zürafa arasına yine tekrar üzerine 4 kirpik olacak şekilde bir yuva oluşturacağız. Bir tanesini size göstereceğim. Diğer kalanları üzerine geçerken tekrar döneceğim arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Yine tekrar geri döneceğim. Çok büyük bir yuva olmayacak. Ve üzerine 4 tane kirpik yapıyoruz. Eşit boyutlarda olacak yine. Bakın sonra en baştaki zürafamızın içerisine batarak karşıya geçeceğiz. Şu şekilde tutacağız bu baş parmağımızla. Şöyle. Ve burada zürafalarımızı oluşturacağız. Eksilterek gideceğiz. İlk sırada 3 tane zürafamız olacak. Köşelere geldiğimizde içten geçerek, siz tersini döndürebilirsiniz yazmanın. Ben döndürmeden yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde geri döneceğiz. Tekrar buradan içeriye gidip zürafasız bir düğüm atıyoruz. Şu şekilde. Ve son zürafamızı yapıyoruz.
Ve buradan tekrar zürafasız bir şekilde düğüm atarak bademimizi oluşturuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben diğer bademleri de yapıp döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bademlerimizi tamamladık. 4 tane badem olacak şekilde ve şimdi üzerine her zürafaya batırarak lacivert rengimizle geçeceğiz. İsterseniz siz bu modeli dağ yapmakta zorlanıyorum derseniz dağ yerine buraya ara modellerden koyabilirsiniz. İsterseniz bu modelin dörtlü, üçlü şekilde yapabilirsiniz veya beşli şekilde yapabilirsiniz. Sadece üçlü yaptığınızda yanlardan ekleme yapmamış olursunuz. Şimdi ben ipimi sabitledim. İki yandan da örneğimi sabitleyeceğim için bakıyorum şimdi bademimin şuradan başlayacağım örneğe. Hangi zürafaya geliyorsa alttan sayıyorum. Tabandan itibaren, yeşil yerden itibaren benim örneğim 1, 2, 3, 4. zürafaya denk gelerek sabitlemem daha uygun oluyor. O şekilde buradan başlıyorum. Siz de örneğinizi yaptıktan sonra bademinizi şöyle tutarak kaçıncı zürafaya denk geliyorsa oradan sabitleyip başlayabilirsiniz. Şimdi buraya düğümümüzü attık ve bademimizin şu en alttan başlıyoruz. Şu şekilde sabitliyoruz ve yandaki bademimizin tüm zürafaların üzerine küçük zürafalar olacak şeklinde geçeceğiz. Şöyle örneği size gösterebilmek adına daha iyi görebiliniz diye şöyle buradaki zürafalarımız böyle çok sıkı, yani gergin olmamasına dikkat etmeliyiz. Şu şekilde minik zürafalar atacak şekilde üzerinden geçmeliyiz. Her zürafamıza iğnemizi batırarak en son tepeye geldiğimizde şu şekilde batırıyoruz ve şu kestiğimiz iplerin ucu zürafamızın arasında kalacak şekilde zürafamızın boyutunu ayarlıyoruz. Buradaki kesilmiş iplerin gözükmemesi adına güzel oluyor. Bu şekilde yapmaya dikkat edelim. Ve buradan aşağıya inerek devam ediyoruz. Şöyle en son kirpik bademlerimizi başladığımız en son kirpiğin içerisine de tekrar sıkı bir şekilde batırarak yandaki bademimizin aynı yerine geçiyoruz. Şöyle bakın şuraya geçiyoruz. Burada geçerken şu arada da çok büyük, geniş diyeyim daha doğrusu, boşluk bırakmıyoruz. Çok da dar yapmıyoruz. Yani bir zürafa yapacak şekilde bir köprü oluşturuyoruz. Karşıya geçiyoruz. Çok dip dibe de sıkıştırmıyoruz yani bademlerimizi.
Yine tepeye geldiğimizde buradaki kestiğimiz ipin düğümü gözükmeyecek şekilde zürafamızın boyutunu ayarlıyoruz. Orayı kamufle etmiş oluyoruz bir nevi. Bu şekilde devam edeceğiz. En alttaki kirpiklerin üzerinden tekrar yana geçiyoruz. Üzerine geçerken çok gergin yapmamaya dikkat ediyoruz. Zürafamızın, buradaki zürafanın boyu ne kadarsa genişliği onunla eşdeğerde üzerinden zürafalar geçiyoruz. Tepeye geldik. Tekrar buradaki düğümümüzü arkada bırakacak şekilde şu şekilde bakın. Şuradaki düğüm gözükmemiş oluyor. İpimizin kesim yerleri yani. Örneği bitirdiğimizde kestiğimiz ipler kamufle olmuş oluyor. Tekrar yandaki bademimize ve son bademimize geçiyoruz. Yine buradaki mesafeyi düzgün ayarlıyoruz. Tepeye geliyoruz. <clears throat> Ve yine buradaki düğümümüzü kapatacak boyutta bir zürafa yapıyoruz. Ve aşağıya inip elimizi şöyle yapıp hangi zürafamıza geliyorsa aradaki şöyle oraya ipimizi sabitleyerek örneğimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu. Diğerlerine bakın şu şekilde. Şu şekilde renklerimiz. Çember lacivert ve renkler de canlı, çok tatlı oldu. Ama diğer, yani sizin elinizdeki yazmalara da çok güzel olacağından eminim arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde. Çok güzel bir örnek oldu.
Umarım sizlerin için de faydalı bir video olmuştur. Beğenerek ve severek yapacağınızdan eminim. Yeter ki püf noktalarına dikkat edin. Anlatımda da sizler için ifade etmiştim. Düğümlerimize özellikle düğümler çok sıkı olmalı. İğne oyasında kirpiklerimiz eşit olmalı. Zürafalarımız eşit olmalı. Benden bu kadar bugünlük arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı görüntülediğiniz zaman beğeni yapmayı unutmayın. Yorum yapmasanız bile mutlaka beğenin arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.